Dakik uzaktan hasta takip sistemleri, hastalarınızın sağlık sorunlarına yönelik ölçüm ve ilaç takiplerinin yapılmasını sağlar. Dakik ile oluşturacağınız ilaç ve ölçüm çizelgesini zamanında takip edebilir ve hatırlatmasını sağlayabilirsiniz. Dakik ile birlikte çalışan kablosuz tıbbi cihazlar sayesinde hastaların kalp atışlarını, EKG ölçümlerini, tansiyon, şeker, INR değeri gibi ve daha birçok ölçümleri uzaktan takip edebilirsiniz. Bu sayede bir sağlık sorunu yaşanmadan önce kalp ameliyatı, kalp krizi veya ritim bozuklukları sonrasında hayat kurtarıcı nitelikte önlem alma olasılığını arttırabilirsiniz. Kardiyak rehabilitasyon, evde bakım, yaşlı bakımı gibi olgularda uzaktan hasta takip sistemi Dakik ile hastalarınızı takip edebilir ya da kritik durumlarda erken müdahale edebilirsiniz.